Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Farming Simulator iki bin on dokuzu multiplayer oynayacağız. Multiplayer oynamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eğer oyunu multiplayer oynamak istiyorsanız sistem üzerinden satın almanız gerekmektedir. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Çoklu oyuncu diyoruz. Oyuna katıl diyoruz. Buradan isminizi, karakterinizi, saç stilinizi, her şeyinizi ayarlayabilirsiniz. Devam diyoruz. Serverlardan istediğiniz server'ı seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi kilitler var, kilitsizler var. Kilitsizler modsuz ve şifresiz demektir. Buradaki kilitsiz olanlara girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sizlerle bir tanesine gireceğim. Burada yöneticinin ne dediğine uymanız gerekmektedir. Sizi oyundan atabilir. Size eğer çok iyi dediklerini yaparsanız yöneticilik verebilir. Burada oyunu kuran kişinin size verdiği görevi yapmak zorundasınız. Öyle söyleyelim. Yoksa atılırsınız serverdan. Şimdi şöyle kısa bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım bizim karşımıza neler çıkacak. Oyuna başladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sunucuya katılanlar var. Her şeyi ayarlamış kendisi. Mesela şimdi başlayalım göreve. Benim görevim önce hasat yapmak. Buradan motoru çalıştırıyorsunuz. B'ye basıp hasat işlemine geçiyorsunuz arkadaşlar. Bana verilen görev buydu. Size yönetici hangi görev veriyorsa o görevi yapmak zorundasınız dediğim gibi. Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafta arkadaşlar sunucuya katılıyor. F tuşuyla ışıkları açıyoruz arkadaşlar. Kendisi para hilesi yazmış. seksen bir bin olarak. İsterseniz siz de para hilesi yazabilirsiniz. İlerleyen, ilerleyen videolarda sizlere para hilesi nasıl yapılır onu da göstereceğim. Bu şekilde biçeceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Ama önce oyunu öğrenmeniz gerekiyor tabii ki de ilk başta. Alet nasıl çalışır, nasıl kullanılır bunları öğrenmeniz gerekiyor. Videolarımızı izleyerek size göstereceğim ben bunları tek tek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ö tuşuna basarsanız saman yapmak için yığın yapacaktır. Bir daha Ö tuşuna basarsanız yayacaktır. Eğer balya yapmak, saman yapmak istiyorsanız yığın yapmanız gerekiyor. İlerleyen videolarda bu saman yapmayı da göstereceğim arkadaşlar size. Ağaç kesmeyi de göstereceğim. Takip etmeyi unutmayın kanalımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde biçiyorsunuz.
Bütün tarlayı. Tab tuşuyla traktörler arası geçiş, geçiş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi ayarlamışlar. Ekim makinesi bu şekilde. Bakın mesela burada yirmi numaralı tarlada pamuk biçiyor Orhan. Bu arkadaşımız burada pamuk biçiyor arkadaşlar. Bu Halit de ona yardıma geldi. Burada görmüş olduğunuz gibi Pelin arkadaşımız pamuk ekiyor. Bu aletler farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Bunları marketlerden bulabilirsiniz. Sadece ekim makinesi var. Hem ekme hem gübreleme var. Sizin için hem ekme hem gübreleme daha iyi olacaktır tabii ki de. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde admin size ne söylerse onu yapıyorsunuz. E S C'ye basarsanız dünya haritasını görüyorsunuz. Buradan hangi tarla sizin, hangi tarla, yeşil olan tarlalar satın alındı demek arkadaşlar. Diğer tarlaları satın almanız gerekiyor görevleri yapabilmek için. Burada ürünleri, litreleri var silolarda. Buradan hangi üründe daha fazla var, hangi ürünü satarsanız kar, kar elde edebilirsiniz, onları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela şöyle göstereyim. Pamuk ekim yapıyorlar mesela. Şöyle bakalım. Pamuk. Şöyle istediğiniz, burada bir sürü ürün var arkadaşlar. İstediğiniz ürünü satabilirsiniz. Süt satabilirsiniz. İnekçilik yapıp şeker pancarı var, yumurta var, havuç var, patates var. Burada en yüksek fiyatı hangisi varsa onu ekip satmanız sizin için daha mantıklı olacaklar. Burada gördüğünüz gibi bıçık, bıçkıhane, tahıl değirmeni. Buralara gelip ürünü satabiliyorsunuz. Burada traktörlerinizin kullandığı aletlerinizin kullanımını gösteriyor. Tamir dereceleri var. Bunları tamir etmeniz gerekiyor. Benzin almanız gerekiyor aynı şekilde. Burada görevler var gördüğünüz gibi. Hasat görevi, balyalama görevi var mesela. Buradaki görevleri yaparak da farklı farklı görevler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıklamanız yeterli. Kendisi market, pazara geliyor zaten. Buradan aletleri götürüp yapacaksınız görevi. Bura yöneticinin kurduğu çiftlik. Gördüğünüz gibi dört tane kullanıcı var. Ben de dahil olmak üzere. Şu anda dört kişi serverda. Server'ı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Burada çiftlik yönetimine ait e, şeyler var. Yetkiler var. Gördüğünüz gibi çiftlik yöneticisi Orhan. Buradan size istediği yetkiyi verebilir.
Burada dediğim gibi tekrardan ayarlarınızı yapabilirsiniz. İlk önce burayı kontrol etmeniz için daha iyi olacaktır. Korna, motoru çalıştırma, boşaltma, ışık, her şeyi buradan ayarlıyorsunuz. Önceki videolarda da bahsettim zaten. Burada nasıl balya yapılır, nasıl hayvan taşınır. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Görevimize geri dönelim. V'ye basıp biçerimizi indiriyoruz. Enter'le çalıştırıyoruz. B ile biçime devam ediyoruz arkadaşlar. Bana verilen görev bu, bu şekilde bütün tarlayı biçtiriyorlar bana. Tabi pamuk da yapabilirsiniz. Size ne görev veriyorsa onu yapmanız daha uygun olur. Server'dan atıldığınızda bir daha giremiyorsunuz çünkü. Sizin için daha iyi olacaktır. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi tamir filtresi var, mazot filtresi var. Oradan görebilirsiniz benzinin bitip bitmediğini, tamir ne zaman yapılıyor. Gördüğünüz gibi biçer döverin kapasitesini gösteriyor. Buradan kapasitesi dolduğunda boşaltmanız gerekiyor. Aynı şekilde. Ben şimdi size göstereyim nasıl boşaltma yapılacak. Onu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. O tuşuna basarsanız biçer döverin kolunu açıyorsunuz. Eğer o üzerindeki lambaları çalıştırmak istiyorsanız home tuşuna basmanız yeterlidir. Kaldıralım. Bu oynadığınız yöneticiye göre değişiyor arkadaşlar. İsterse silaj yaptırabilir. İlerleyen, ilerleyen videolarda size göstereceğim tabii ki de bunları. Büyük silaj yapan işler var. Pamukçulukta çok ilerleyen kişiler var. Önceki videomda bahsetmiştim zaten. Modları indirerek farklı modlarda oynayabilirsiniz. Ama genellikle modsuz daha zevkli oluyor. Modda çünkü her türlü alet ve şey oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi traktörü devirdik. Bu traktör böyle kalkmaz. Bu traktörü üzerinden çıkarak kaldırmanız daha uygun olacaktır arkadaşlar sizler için. Ben devirdim maalesef. Şimdi bir pelinatçı uyumak istiyor diyor. Mesela bu yönetici yöneticiye ait bir şey. Mesela şu anda zamanı ilerletti. Ekinler daha çabuk büyüsün diye. Şimdi onu bekliyoruz.
Kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi pelini bekliyoruz. Şimdilik videomuz bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlerleyen bölümlerde saman yapmayı da göstereceğim. Farklı multiplayer özelliklerini de göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayınız.